Merhaba arkadaşlar, ben Anadolu'dan Murat. Bugün size So Sorry'yi nasıl bulacağınızı göstereceğim. İlk önce Hotland'deki burayı biliyorsunuz, işte buraya geleceksiniz. Direkt diyeyim size. Buradan yürüyorsunuz. Yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. Tamam. Şuradan buraya geliyorsunuz. Burada arkadaşlar tarih ayarlarınızın 10 Ekim olması gerekiyor. 10 Ekim saat 8'i göstermesi gerekiyor. Şöyle görüyorsunuz. Böyle olduktan sonra şimdi bir kere okusam, evet, bir kere okuduktan sonra So Sorry gelecek. Geciktim geciktim. Çok üzgünüm. Evet. Yolun iki bazı kapatıldı. Eylem. Bir şeyler. Öksürüyorsun. Biraz endişeli gibi. Aa, çok üzgünüm. Bu sakarım sana çarptım. Tam bir sersemim. Size bir şeyler bulmak için gelmiştim de. Hayır, dert değil, dert değil. Açtığım belayı düzeltmek için bir hediyem var. Yeleğimin içine bakayım. Vermek istediğim bir şey bulamadım. Dur dur. Defterim var. Sana bir resim yapabilirim. Ben bir ressamım, bilirsin. Sana harika bir resim yapacağım. Ah. Üzgünüm, resim pek de güzel olmadı. Dur biraz, sorunu biliyorum. Daha iyi bir kağıt bulmam gerek, bu kadar. Büyüklük kokuyor. Öksürüyorsun, biraz endişeli gibi. Bunlardan hiçbir yeterince iyi değil. Dert değil. Bir fikrim var. Büyülü kalemimi kullanacağım. Kağıtların altında bir yerde olması lazım. Öh öh, alın alın. Siktir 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 siktir. Lan! Ölüyordum, Allah belamı versin, ölüyordum. İşte buldum. Büyülü kalemim müthiştir. Onunla çizdiğim her şey aşırı gerçekçi oluyor. Olamaz. Bu biraz fazla gerçekçi. Ya gülüm, ne yapıyorsun ya abi? Ah. ATV'de bir şeyler yaptım. Bildiğim için. Heh. Lan ATV! Heh. Doodlebug. Çiz. Bir tekne çizin, işte gidiyor. Ben anladım. Evet, anladım. Şerefsiz. Tamam. Doodlebug çiz. Bir tekne çizin, işte gidiyor. Batırdım, cidden batırdım, olamaz. Sıradan bir kalem kullanacağım. Elimden geleni yapacağım.
Abi öleceğim. Oh, ölmedim. <laughs> Hazır mısın? Bitirdim. İşte ne düşünüyorsun? Çok tatlı. Ruhun derinliklerinin tek tasviri. Çok güzel değil mi? Resimlerimin berbat olduğunu söylüyorlar. Seni duyunca bana şaşırıp bakacağım. Görüşürüz. Elveda. Sayonara. Tanışmak güzeldi. Hasta la vista. Gitsem iyi olacak. <laughs> Çok güzeldi. Bu mini boss fight da böyleydi. İleride belki Glide'ı da çekeceğim. Çekerim. Bu bölümde bu kadardı arkadaşlar. Yeni video görüşmek üzere. Bye bye.